Barış Terkoğlu, siz bunları hiç bilmemiş olun. Avrupa'nın en büyük, dünyanın en büyük adliyelerini yapıyoruz. Ne oldu diye sormuyoruz. Geçenlerde adliyedeydim. Mahkemelerin kapılarının yanında listeler asılı duruyor. İçeride neler olduğunun fikrini veriyor. En sıkıcı salonların önünden geçerken gözüm takıldı. Yok yok, boşanma değil. Bunlar iş mahkemesi. Pek de haber olmayan davaların yeri. Ama bu sanki farklıydı. Kapıdaki listeye bakarsanız Siemens'le işten çıkarılmış iki çalışanı arasındaydı. Belli ki çalışanlar haksızlığa uğradığını söylüyordu. Anlat hele demeyin. Dava için gizlilik kararı alınmış. Hem de Siemens'in talebiyle. Bir iş davasında şirket çalışanlarıyla Siemens arasında ne yaşanmış olabilir, bunu da kimsenin duymaması istenmiş olabilir dedim haliyle. Eminim yerimde olsanız siz de öyle derdiniz. Elbette gizli olduğu için herkese açık tutanaklarda yazmıyor. Ama yine de anlatmaya çalıştım. Eski çalışanların avukatlarının sözlerinden meselenin TCDD ile ilgili olduğunu anladım. Belli ki Siemens burada konuşulanlar duyulursa TCDD zarar görebilir demişti. Zira çalışanların avukatı şöyle söylüyordu. Davalı taraf TCDD'nin zararına beyanda bulunacak şekilde gizlilik talebinde bulunmuştur. Tek taraflı olmasın, Siemens'in avukatı da yanıt vermişti. İncelediğimizde müvekkilimin dışında dava dışı kurum ve kişilerle ilgili bilgilerin de yer aldığını tespit ettik. TCDD'nin iş bu davanın içine çekilmesi karşı tarafça yapılmıştır. Uyuşmazlık işe iade davası olmaktan çıkarılmıştır. Siemens, gazeteciler dahil dosyadaki belgelerin üçüncü kişilere gösterilmemesini istiyordu. Konu TCDD yani hepimize ait bir kurum olunca daha da merak ettim. Hemen arama motoruna Siemens artı TCDD yazdım. Tek bir şey çıktı. Hani hepimizin zaman zaman bindiği yüksek hızlı tren YHT var ya, işte onunla ilgili. Anadolu Ajansı şöyle duyurmuştu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Siemens'e sipariş edilen toplam 12 YHT setinden sonuncusunun da Ankara'ya ulaştığını belirtti. Hemen ihale dosyasını buldum. 12 trencik demeyin, neredeyse 60 milyon avroluk bir ihaleydi. İşte orada ne olduysa aman kimseler duymasın deniliyordu. Bu kadar değil. Başka neyi bilmememiz gerekiyor derseniz onu da söyleyeyim. Bunu da yine tutanakta gördüm. Siemens'in avukatı şöyle diyordu. Davacıların müvekkilimizin en büyük rakibi olan firmaya müzekkere yazılması talepleri vardır.
Avukat mahkemenin bunu yapmamasını istiyordu. Hemen ihale haberlerini açtım. En büyük rakip denilen Alstom'du. Onlar da TCDD'ye tren seti satmaya çalışmıştı. Gel gelelim ihaleyi Siemens kazanmıştı. Minik bir ayrıntı. Siemens'in ihalede bir de küçük ortağı vardı. Muhalefetin sürekli beşli çete diye suçladığı o 5 şirketten biri. Almanlar kazanınca o da kazanmıştı tabii. İşte ne olduysa aman rakipler bunu sakın bilmesin deniyordu. Beni şaşırtan bir şey daha oldu. Çıkmış haberlerde şu ifadeyi gördüm. İhale TCDD Genel Müdürlüğü'nce 30 Ocak 2017'de İslam Kalkınma Bankası'ndan temin edilen krediyle yapıldı. Öyle ya, İslam Kalkınma Bankası bu kredilere İsrail'e sıfır fayda şartı koyuyordu. Alman vatandaşı şirket temsilcileriyle antisemitizm tartışmalarının parçası olmamak adına bu tür işlere girmiyordu. Nasıl oldu diye merak etmedim değil ama dediğim gibi dosya gizli, bilmiyoruz. Üstünüze afiyet Türk'üm. Almanya'da bir gazetede yazsaydım ne olurdu? Orada basın özgürlüğü var, böyle gizli kararlarına kimse uymaz diyebilirsiniz. Siemens gibi şirketlerin sözünü ancak bizim yerli ve milli yargımız dinler diye düşünebilirsiniz. Fikrinize saygı duyarım. İşte gizli mahkemede herkese açık tutanaklarda yazanlar bu kadar. TCDD'nin aldığı 12 yüksek hızlı tren seti ihalesinde ne olduysa onu bilmeniz istenmiyor. Bu nedenle işten çıkarılan çalışanların davasında gizli kararı alınıyor. Ben de adliye koridorunda gezen herkesin görebileceğini anlattım zaten. Bir gün en büyük olmasa da en adil mahkemelerimiz olacak. O gün adaletten bahsederken ne betonların ne ihalelerin konusu açılacak. Barış Terkoğlu.